Herkese yeni tarifimden merhabalar. Bugün sizlerle yapımı hem pratik hem de lezzetli olan bir akşam yemeği yapacağız. Fırında sebzeli tavuk. Hadi bakalım başlayalım. İlk olarak sosunu yapmakla başlıyorum. Sosu için 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı köri, 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, tuz ve kekik ilave ediyorum sosuna. Güzelce karıştırıyorum sosumu. Güzelce karıştırdığım sosumu yarım tavuğumun üzerine her yerine gelecek gibi sürüyorum. Ben yarım tavuk kullandım, biz 2 kişi olduğumuz için tüm tavuk da kullanabilirsiniz. Kalan sosumun içine de patateslerimi doğruyorum. Doğradığım patateslerimi sosumun içine alıyorum. Kırmızı biber doğruyorum. Biraz da mantar vardı. Biraz da mantar ekliyorum. Mantarları büyük büyük doğruyorum. Ve karıştırma kabımın içine alıyorum. Şimdi bunları güzelce harmanlıyorum, karıştırıyorum. Karıştırdığım sebzelerimi fırın poşetimin içine aldığım tavuğumun üzerine alıyorum. 200 derece fırında üzeri kızarana kadar pişirdim. Çok lezzetli oldu. Lokum gibi bir tavuk eti oldu. Pratik bir akşam yemeği. Videomu ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.